Part 2'sini yapacağım deyip de yapmadığım seri PKX'de ve PKX'de de alıyor. PKX'de yeni gelen güncellemedeki alacağım sesleri alıyoruz. Bu serinin yeni ad bulmam lazım. Bu yüzden PKX'de koleksiyon avcıları mı des? Yok, PKX'de dur. Ha, PKX'de alışverişi diyeceğim. O zaman videomuzu geçelim. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih'im. Bugün sizlerle PK XD'de yeni gelen güncellemedeki eserleri almaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu seriye yeni bir isim bulmam lazım. Dediğim gibi yeni serimizin ismi sizi güzel mi? Güzelse yorumlara yazarsınız. Değilse de artık yapacak bir şey yok. Bu seriden devam edeceğiz. Bu arada korktum lan, bu neymiş? Ben şuradan çıkıyor zannettim lan. Neyse, bir şey derdim de neyse. <laughs> Bugün sizlerle almak istediğimiz ürünleri alacağız. Part 2'sini çekemediğimiz, Part 2'sini çekeriz deyip de alamadığımız <laughs> oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir insan hiç bu kadar zorlanmaz. Yani Part 2'sini çekeceğim diye almaz da. Her ne tasayacağım taşıma beni. Şuradan alıyor, pardon. Burada sandık varmış. Ben sandığı alıp gelmem. Evet arkadaşlar. Ne çıktığını göstermedim de para çıktı bu arada. Videoyu açtım da unuttum bir anda, dalgınlığıma geldi. Para çıktı bu arada arkadaşlar. Neyse. Neyse, çıksaydı gösterdim de neyse. Şimdi bugün neler alacağız, neler almayacağız. Şuraya oturalım da bakalım bari. Bu arada şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Niye abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz? Gerçi videoda acıdım neyse. Neyse arkadaşlar, biz alacaklarımızı alalım. İlk önce T T T T T T. İlk önce şöyle bir bakalım. Olimpiyat hatıraları. Bakayım. İki tane sütun veriyor. Bir tane televizyon veriyor. Bir tane ünite veriyor. Bence güzel. 650 elması veriyor. Kıyafet veriyor da. Bu elması satılmıyor muydu ya? Ben iyice şaşırdım. Kız ve erkek böyle mi oynuyormuş lan? Bakayım nasıl oluyormuş. Şimşek. Çok çirkin oldum. Bana hiç yakışmadı bu arada, onu fark ettim. Almama da gerek yokmuş. Şöyle bir şey yapalım. 100 elmasa ben şunu alayım mı arkadaşlar ya? Almayı çok düşünüyorum da ne bileyim. YouTube kasası falan yapacağım bir kendi evime. Neyse hadi bu bölümde bunları alacağım da. Ben niye geri çıktıysam. İlk önce almak istediğimi alayım. Bu ne? Şimdi bakalım şöyle bir. Aldığımız videoda hatıra. Sütun galiba su eve yakışır diye düşündüler, hadi bakacağız. Bu arada sütunu kullanamazsam kendi oyunlarımdan birisini de kullanırım belki. Alabilir mi? Alabilir.
Aldım bir tane. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Ve param azaldı. 300 TL'm gitti. Neyse. Petlerimiz varmış. 80 elması ateş. Olimpiyat dağı ankası ve olimpiyat dağı geyiği varmış. Dağ geyiği güzelmiş. Elmas birlikte param ankası da güzelmiş. Minotaur falan parayı satar sandım da koymamışlar buraya galiba da neyse. Minotaur kaç şansla geliyor be? Hepsi efsaneymiş bu yüzden. Ha. Bunu almak lazım. Başka ne var? Mesela uzay şey var. Uzay geçmişti de. Onu alamıyorum. Şey var bende zaten, alamam. Araba var. 105 elmas arabayı mı biriktirsem diye düşünüyorum. Bilemem. Elmasa kız kıyafeti alacaktım. Alır mıyım onu bilemem. Ahtapot alacağım. Neyse alırım ben onları. Korsan şeylerini aramam. Papağanın bir tanesini alırım. İki tanesini almam. Başka bankasında ya. Şunu alamam. Her türlü. Prensesi alamam. Büyü prensesini. İstense alırım tabii arkadaşlar. Başka ne alırım? Ev eşyaları. Bunlar alınır. Şu alınır. Şu alınır. Çok güzel bir oyun yapmayı düşünüyorum. O yüzden alınabilir. Yani başka kulağım kaşındı ya. Dur. Her şeyi de söylemesem iyi olacaktı neyse. Tekrar oda varmış. Ya tekrar odaya alır mıyım? Alırım arkadaşlar da neyse. Uzaylı budi var. Ha, kafamız uzaylı oluyormuş lan. Bu bana hiç yakışmadı ya. Çantamız var. Bakayım. Kıyafet varmış çok güzel bir şekilde. Kız kıyafeti varmış. Ya dediğim gibi işte uzay eventi geçmiş güncellemeler geldi diyorum ya, işte bunlar geçmiş güncellemeler işte. O zaman ben hiç vakit kaybetmeden, param azaldı bu arada. Keşke para biriktirip doğru atsaydım da neyse. Neyse hazır video fikrim de yok o yüzden. <laughs> Bunu direkt söylemesem de olur. Şöyle alalım şunu. Ben bir daha elmas biriktirdiğim zaman başka bir şey alırım. Artık işledi. Başka... Bu kadar eşya alamam ben yalnız. Şaka gibi ya, bu kadar eşya şey yaptım. O zaman bir bakalım eşyalarımıza. Evimize gidelim. Bir ayağa kalkarsam gideceğim ama ha. Yanlış kişiye bastım neyse. Bazen bazı YouTuber'ları isimleri yüzünden bazılarını benzetiyorum. Neden bilmiyorum. Hakikat hiç benzemiyorlar. Gram benzemiyorlar. Hatta üstlerinde sarı bir şey de yazmıyor. Yazmıyor. Allah Allah. Benlik bir sıkıntı değildir inşallah. Hepiniz benzetiyorsunuzdur. Yok abi ben benzetmiyorum falan olursa hak vereceğim onu. Çünkü benlik bir hata. Ben ne diyorum ya? Eve gidese kadar boşluk yapma seviyemize ulaştık galiba. Arkadaşlar şöyle bir şey yapasım var da kreatör diyelim bilmem bir şey. Oyunun bakları beni şaşırtıyor ya.
Buna ne oluyor? Vıy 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 vıy. Kendi kendine efekt yapan insan kendi kendine efekt yaptı. Oyundan düşersem şaşırmayın arkadaşlar. Karga. Ne alaka şimdi? Geldim. Bu evin nasıl dizildiğini görmediyseniz de o videoyu da izleyin arkadaşlar. İyi butonuna falan koyamıyorum maalesef. Şimdi evimizi yerleştirmeye başlayalım. Kendimden geçin de bari kendini de görürüz. Şimdi geçelim. Elektronik eşyalardan. Bahar eşyalarında mıydı acaba? Bir bakmak istiyorum. Olimpos eşyalarında televizyon. Oyunum kaçtı. Ha, oyun kaçtı arkadaşlar. Bir 5 dakika bekleyin. Ben buraya ne için geldim ya? Oyunu açıp kapattım da düzeldi. Dur. He, durun size bir şey gösterecektim arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Ha. Arkadaşlar ben şu görevi yaptım. Minotaur'dan önünde dans etme görevi. Arkadaşlar meydan okumada şöyle bir şey kazandım bak. Bunu ya soru olarak ya da video olarak gösteriyorum. Kral meydan okuma yazan yere bir şey kazanıyorum. Bunu alanlarınız var mı Allah aşkına? Ben eve sığınacaktım da. Alanlarınız var mı? Abi sen almadım falan diyecek olursanız da arkadaşlar ben ne olduğunu anlamadım ki. Ev eşyası mı yoksa süs mü yoksa kapı eşyası mı yoksa direkt kafamıza takılan bir şey mi? Bence kafamıza takılan bir şeydi neyse. Burada burayı düzelttim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ve ortası simetri şey oldu da neyse çaktırmayın. Şimdi ben her zaman şunu ayarlayamıyorum ha. Bar seride bakayım. Hı. Şu YouTube köşesini ben kaldırayım. Ha maşallah. Söyle söyle tamam. Benden bile büyükmüş lan. Olmadı işte olmadı deyin arkadaşlar ya. O kadar kötü kalpli değilizdir. Olmadı şey yapmayacağım yani, olmadı diye deyiversiniz konuşamadım da. Tamam. Enerji çiçeğini falan koyasım gelmiyor da bir yere atacağım onu.
Mesela diyeceksiniz abi niye havuçları aldın falan diyeceksiniz. Oyun için arkadaşlar. Dediğim gibi benim bir tane eğlence mekanı adı altında bir tane oyun var. Onu güncelleyecektim. Hatta güncelleyeceğim şunun ne işe yaradığını anlamak için. Şu ses güzel bir yere koyacağım. Siz oynamak istiyorsanız deneyimler olarak şey yapmanızı istiyorum. Oyunlara girip, ben bunu deneyimler diyorum da takmayın siz kafaya. Oyunlara girip buradan giremiyorum tabii, evden giremiyoruz. Oyunlara girip ondan sonra oyunlara ne? Ha, kurabiye veriyormuş. Tamam. Tamam, ben bunu bir yere koyarım. Oyunlara girip dur bir dakika. Oyunlara girip eğlence mekanı şey ne dersiniz kataloğu rol yapma oyunu. Size şöyle bir şey yapacağım. Takma dairat. Neyse buluruz. Bakalım neyse rol yapma oyunları diyelim. Farming Simulator. Rol yapma. Burayı zaten sonra izlersiniz. Bulamadım. Ama neyse işte arkadaşlar. Neymiş ben de bakayım. Şöyle sanatlardan bir bakalım. Bakın arkadaşlar, rol yapma oyunu. Güncelleme yazar güncelleme. Evet arkadaşlar, şu an şunu söylemek istiyorum yani. Ne diyordum önce ha? Yani oyunuma katılmak istiyorsanız eğlence şey yazıp katılabilirsiniz. Arkadaşlarınıza istediğiniz gibi RP'ler, burada şarkılar falan söyleyebilirsiniz. Şuradan da ünlü bir arkadaşınız vesaire falan ya da ünlü bir RP yapmak istiyorsanız veyahut da farklı bir şey işte konuşma yapmak istiyorsanız arkadaşlarınızla birlikte buraya girip konuşabilirsiniz. Ne kadar. Neyse. Ben hani buraya kadar olsun arkadaşlar. Dur eve gideyim de bari evde şey yapayım. Bari güncellemde gideyim, o kadar şey yaptım. İşte. Neyse işte arkadaşlar, dediğim gibi yani arkadaşlar. Oyunuma katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Eğer bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Bu arada unutuyordum. 5 dakika bekleyin arkadaşlar. Televizyonu göstermeyi unuttum az da televizyon. Aldığım olimpiyat eşyalarını. Olimpos eşyalarını. Şöyle bir yana göstereyim de.
Ve tadı tam böyle bir şey arkadaşlar. Bu ne? Ha. Anladım olayı. Neyse işte arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Böyle de eşyalar varmış. Çok güzelmiş masası. Bay bay.